3 adet aydınlatma ve telefon şarjı hazır sistem. Şarj kontrol cihazımız var. Ekran üzerindeki 2 adet USB portuyla telefon şarjınızı gerçekleştirebilirsiniz. Bu tarafta ise 12 volt çıkışlarımız var. Şöyle görmüş olduğunuz bir tane soketle buradan çıkışlar alabiliyoruz. 12 volt aydınlatmamız bu şekilde. Bunun gibi 3 tane çıkışımız var. Zaten paket içeriğine 3 tane bu şekilde aydınlatma da dahil. Burası güneş paneli girişimiz. Panonun içerisinde güneş panelimizi girdikten sonra buradaki rekoru sıkıyoruz. Klemense bacağını kaldırıp güneş panelinin aynı renkte olan kabloyu girdikten sonra ise bacağı kapattığımızda klemens sıkıyor. Aynı şey kırmızı yani artı taraf için de geçerli. Müşterilerin güneş panelini çıkarıp takabilmesi için ikisini beraber taşımak zor. Aynı şekilde 12 volt çıkışları ve telefon şarjı için gerekli olan çıkışı en sağdaki düğmeden bu şekilde açıp kapatabiliyoruz.